Başlayalım. Şimdi konumuz üslü ifadelerde çarpma işlemi arkadaşlar. Üslü ifadelerde çarpma işleminde iki tane bilinmesi gereken şey var. Birincisi, çarpım durumundaki üslü ifadelerin tabanları aynı ise üstler toplanır. Ortak tabanı üs olarak yazılır. Ne demek istiyor? 2'nin 3. kuvveti ile 2'nin mesela 4. kuvveti çarpılacak olsun. Şimdi 2'nin 3. kuvvetini şöyle açarsam 2 çarpı 2 çarpı 2'dir. 2'nin 4. kuvveti dediğim yerde 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 olacaktır. Bakın burada 3 tane 2 var. Burada da 4 tane 2 var. Toplamda kaç tane 2 oldu? 3, 2 daha, 3, 4 daha. Toplamda 7 tane. Bu şekilde olduğu için 2 üzeri 7 yazmış oluyorum. Bunun kuralı da şöyle olmuş. 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 4'ü çarpacaksanız diyor kuralda 2'nin şurada yer alan üstlerini toplayıverin diyor. Tabanları aynı olduğu için 3 bundan gelir, 4 bundan gelir. Toplamda 7 tane 2'niz olur diyor. Bunu da bu şekilde yazarsınız diyor. Kuralda da şöyle yazmış. A üzeri M ile A üssü N, yani iki farklı üsse sahip sayılar çarpılırsa taban aynı kalır. M ile N'yi ne yaparız diyor? Toplarız diyor. Bu kadar basit birinci kural. Bunu da isterseniz görüntü alabilirsiniz.
Ben not aldım hocam.
Yani başka ne olabilir? 3 üzeri 2 ile mesela burada örnek olarak vermiş. 3 üzeri 3'ü çarpmış. Ne yapacağız? 3 yazacağız. 2 ile 3'ü toplayacağız. 3 üzeri 5 olarak örneklendireceğiz. Ki burada öyle yapmış. Tabi bu soruları sadece böyle yazmıyorlar. Nasıl soruyorlar bu soruları? Şöyle sorabilirler. Mesela 3'ün ikinci kuvveti ile 9'un üçüncü kuvveti çarpılırsa ne olur diye soruyor bana. Ben ne öğrenmiştim? Üssün üssü diye bir kavram. 3, 9 3'ün cinsinden yazılıyor o zaman. 9 3'ün ikinci kuvvetidir. 3'ün ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti olarak bunu yazarım. Başına da normal şu sayıyı indireyim. 3'ün ikinci kuvveti. Bakın bu sayıyla, yani bu sayıyla kim çarpılacak? 9'un üçüncü kuvveti. 9'un üçüncü kuvvetini açayım. 3 üzeri 2'nin üçüncü kuvveti. Yani şu ikisi çarpılır. 3 üzeri 6 olur. 3 üzeri 2 ile 3 üzeri 6'yı çarpacak olursam 2 tane 3 burada, 6 tane 3 burada. Toplam kaç tane 3'ümüz olur? 3 üzeri 8 olacak biçimde 3'ümüz olacaktır.
6.
Mesela size şunu çarpmasını istese 2'nin 3. kuvvetiyle 4'ün 5. kuvvetini çarpın dese bunu nasıl yaparsınız?
Evet, tekrar çözeyim. 2 üzeri 3 4 üzeri 5 olduğu için 2'nin ikinci kuvveti dedik. 2'nin ikinci kuvvetinin 5. kuvveti. 2 üzeri 3 aynen yazılır. 2 üzeri 2 çarpı 5'ten 2 üzeri 10 olur. 10 olacak. 2 üzeri 10 artı 3'ten 2 üzeri 13 olur demiştim. Görüntü alabiliriz.
Tamamdır hocam.
Tamam. Şimdi devam edelim. Bir de ikinci özellik neymiş? İkinci özellik de şu. Çarpım durumundaki üslü ifadelerin üstleri aynı ise tabanları çarpılıp ortak üssü taban olarak yazılır demiş. Şimdi şöyle bir şey. Bu biraz daha farklı. Nasıl? 2 üzeri 5 var. 5 tane 2'niz var. 3 üzeri 5 var. Şimdi böyle olduğu zaman elinizde şu var yani. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 5 tane. Şundan da ne var? Çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Arkadaşlar böyle olduğu zaman sakın ola şu üstleri toplayayım diye uğraşmayın. Yani 2 ile 3 çarpım 6, 5'e 5 topladım 10. Böyle bir şey olmaz. 10 tane altınız olmaz böyle yaptığınız zaman. Ama şu olur. Şurada 2 ile 3'ün bir tanesini çarparsınız. Ne yapar? 6. Şurada geldim 2 ile 3'ün diğerini çarparsınız. 6. Şurada 2 ile 3'ün diğerini çarparsınız. Yine 6. Şurada 2 ile 3'ün birini daha çarparsınız. 6. Bir tanesini çarparsınız. 6. Bakın kaç tane altınız oldu? 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane altınız oldu. Demek ki elinizde 6 üzeri kaç oldu? 6 üzeri 5 sayısı oluşmuş oldu.
5.
Demek ki bu şekilde olunca 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 5 gibi tabanlar farklı. Üstleri aynı olduğu zaman ne yapıyoruz? Tabanları çarpıyoruz. 2 çarpı 3'ün bu 5. kuvvetidir diyoruz. Yani o da ne yapar? 6'nın 5. kuvvetidir diye bunu adlandırmış oluyoruz. Tamam. Bu bu şekilde yapılır. Görüntü alabiliriz.
Tamamdır hocam.
Bakın nasıl çıkar karşıma. Şöyle çıkabilir mesela. 25 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 8 şeklinde çıkabilir. Şimdi 25'i 5'in ikinci kuvveti olduğunu biliyorum.
Üstün üstü her zaman kullanılacak. Çarpı 2'nin 8. kuvveti yazdım. Bakın 5'in 2. kuvvetinin 4. kuvveti demek. 5'in 8. kuvveti demektir. Çarpı 2'nin 8. kuvveti yaparsam. Bakın artık üstler aynı mı? Bu sefer tabanları ne yapacağız? Ortak bir tabanda yazacağız. 5 çarpı 2'nin 8. kuvveti. Yani 10'un 8. kuvveti olur diye bunu yazarım. Evet. Bunun da görüntüsünü alabiliriz.
Tamamdır hocam.
Tamam. Şimdi bölme anlatmayacağım. Bölmeyi biraz bekleteceğim. Hemen geleyim. Çarpmadaki örnekleri arkadaşlar. Bu sırada çarpma var. Bu sırada bölme var. Burada da bölme yaptım. Şunlara bakalım. 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 6. Ne biliyoruz? Tabanlar aynıysa üstler ne oluyordu? 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 6. Tabanlar aynı. Üstler ne olacak? Toplanacak. 2 üzeri kaç yapar bu? 10. Bitti. Bir alttakinde yine tabanlar aynı. 3 üzeri 2 çarpı 3 üzeri eksi 5 çarpı 3 üzeri eksi 4. Arkadaşlar tam sayıyı iyi bilmek lazım. Eksi 5 eksi 4 da kaç yapar?
Eksi 9.
Eksi 9. 2 ile toplarsam
Eksi 7.
Eksi 7.
eksi 7. Bakın tabanlar aynı. Üstler ne oldu? Toplandı. Tamam. Yine benzeri var. 3 üzeri eksi 2. 3 üzeri eksi 5. 3 üzeri eksi 4. Arkadaşlar tabanlar aynı. Üstleri ne yapacağız? 2, 5 daha 7, 4 daha 11 mi? 3 üzeri eksi 11.
11. 11.
Tamam. Tabanlar aynıysa yine üstleri ne yaptık? Topladık. Tamam.
Tamam hocam.
Yine burada benzeri var. Bakın. Tabanlar aynı ise üstler toplanabilir. Tabanlar birebir aynı bakın. Negatiflik, pozitiflik karmaşası yok şu anda. Eksi 3. Eksi 3'ün eksi ikinci kuvveti çarpı eksi 3'ün eksi dördüncü kuvveti. Tabanlar direkt aynı, üstleri toplayalım. Eksi 2 eksi 4 da kaç yapar? Eksi 6. Demek ki eksi 3'ün ne olacak bu cevabı? Eksi
6.
6. kuvveti olacaktır. Şu ilk 4 soru tabanlar aynıysa, tabanlar aynı ise üstler toplanır sorusu.
Şu alttakilere bakalım. Bu sefer ne var? Üstler aynı olan sayılar var. Yani ne var? 2'nin 3. kuvveti çarpı 3'ün 3. kuvveti çarpı 5'in 3. kuvveti var burada. Arkadaşlar bu sefer ne aynı? Üstler aynı. Yani şu anlama geliyor. 2, 2, 2 çarpı 3, 3, 3 çarpı 5, 5, 5. Ne olacak? Bunlar tek tek çarpılır. 2, 3, 5. Bir defa çarptım. 2 kere 3, 6. 6 kere 5,
30.
30.
30. Çarpı 2, 3, 5. Bir daha çarparsam bir daha 30.
30.
Tekrar 30.
2, 3, 5. Bir daha çarptım.
30.
30.
30. Bu demek ki şu oluyor. 2 çarpı 3 çarpı 5'in 3.
30.
kuvveti. Yani 30'un 3. kuvveti yapıyor. Tamam.
Tamam hocam.
Hocam.
Aynen. Bir alttakinde ne var? Eksi 2 üzeri 4 çarpı eksi 5 üzeri 4 çarpı eksi 3 üzeri 4. Arkadaşlar yine tabanları aynı, tabanları farklı, üstleri aynı sayılar var. Ne oluyordu? Buradaki sayılarda
Yukarıdaki gibi olacak hocam.
üstler aynı ise tabanlar çarpılır bunlarla. Yani eksi 2, eksi 5, eksi 3 çarpacağım. 2 kere 5, 10, 10 kere 3, 30. Nasıl 30?
Eksi 30.
Eksi 30'un dördüncü kuvveti bu. Tamam.
Tamam hocam.
Görüntü alabilirsiniz.
Ben tamamım hocam.
Tamam. Şimdi devam edeyim. Şu ekranı bir temizleyeyim. Bakalım ne var. Burada bir soru daha var. Eksi 3'ün eksi ikinci kuvveti çarpı 3'ün eksi ikinci kuvveti. Bunda tabanlar aynı gibi ama şu anda değil aslında tabanları aynı. Tamam mı?
Evet hocam.
Arkadaşlar tabanlar aynı değil. Burada üstler aynı. Eksi 2, eksi 2. O zaman ne yapacağız tabanları? Eksi 3 çarpı 3 diye çarpacağım. Eksi ikinci kuvvetini alacağım. O da ne olur? Eksi 9'un eksi ikinci kuvveti olur.
Son soru şuradaki, bu satırdaki 100'ün karesi çarpı 10'un eksi 3. kuvveti. Şimdi 100'ü 10'un karesi cinsinden yazayım. 10'un karesinin ikinci kuvveti diye yazdım. Bunu da 10'un eksi 3. kuvveti olarak yazdım. Bunu böyle yazarsam 12 çarpı 2'den 10 üzeri kaç yapar bu? 4 yapar. Çarpı 10 üzeri eksi 3. Ne olacak bu şu anda?
3.
Tabanlar aynısı, üstler ne oluyordu?
Toplanıyordu.
Üstler toplanacak. 10 üzeri 4 ile eksi 3 toplarsam 10 üzeri 1 yapar. Evet. Tamam çocuklar.
Tamam.